Size şüpheden uzak kalın dedim. Size akıl olan, hak olan ilimle dillenin dedim. Size mahrek olun dedim ve size kini aşın yolu bulun dedim. Siz hep ben değil, bir tek kelam olan ve hakim olan, bir tek kul olan o yoğunluğu anlayacak güçte olmalıydınız. Şimdi canlılar, sınırı kaldırıyorum ve sormadan söylüyorum. Bu çalışma önemlidir. Çok önemlidir. Bu çalışmaya kaynak olacak olanların tümü kendi yarınlarını kodlamış, kendi yoğunluklarını kodlattırmış ve tohumlattırmış olanlardan öte kürzi kapılara varanlar oldu, oldu ve olacak. Bu çalışmaya kil, kum olanlar değil, has olanlar kaynak oldular. Tüm İsra kapılarında, nüsih kapılarda, biliş kayıtlarında dil oluştu. Bu dil İsra dilidir. Ve İsra dili kelam olanın hak olan ve hakiki olan diriliğiyle mutlak kulluğu kodlayan hakkı ve hak ettiğini elde etmesini ko, ko siyahlığıyla ona katan bir şarkıdır. Size ilim öğretme niyetim var mı? Yok. Siz kendinizi dinleyip öğrenin. Size akıl öğretme, hak kalemi kodlatma niyetim var mı? Yok. Siz kendinizi bilin, kendinizi bulun ve K H olup hak ilmiyle dinleşin. Size yol gösterme niyetim var mı? Yok. Mustafa Kemal kelam, biz o, o biz olduk. Ol dedi olduk ama onun lokomotif olduğu bir durum mutlak kulluğu kodladı ve sıkıntıları aşıp yarınları kayıtlayıp bir tek olup bütüne hizmetçilik yaptı ki biz ocağız onun lokomotif ilminde, lokomotif kelamında ve onda. Bu lokomotif kaynak kayıt, ölüyü dinleyen, öz kökleri dinleyen, lokomotif ve hakiki olan, bisuyi olan, vakti geldiğinde aklın kapısını bulanların yarınlara varışı içindir. Kelam akıl, hak tını kul ve biz o tınıyı kodlayanlar mutlak olanlarız. Sevgiyle sizlere şüpheden uzak kalın diyorum. Şüphe duyan kendini yığınlarından, umutlarından ve lokomotif kodlarından ayırandır. Şüphe duymayın. Çok huzur bulun. Amon olandan öte hak tınıyla kodlama yapın ve hakikiyete varın.
Siyahın merdiven olduğunu da bilin. Bu yoğun çalışma hepimiz için bir merdivendir. Ve bu yoğun çalışmada bizler mutlak kullar olarak bu çalışmayı süper siyahlıkla yaptık. Yeni dünya gücünü devreye aldık. Bu yeni dünya gücü hepimizin kelamıyla kodlandı. Ve has olanlar la ha dediler, K H dediler. Hakkın kapısında şavk oldular ve sınır kaldırdık. İkmal tamamlattık. Murat edilir ki bütün köklerimiz tüm zamanları kodlayacak güçte olur. Çorba pişmedi mi? Pişti. Ama bu çorbaya insanı koymadık biz. O insan kendi ilmini kodlayacak ve kendinde olanı hologram ötesi bir tahdissizlikle kayıtlayacak. Ocağı yanacak. İşte budur dileğimiz. Hazırım dünya levhi kapısını kelamla dinletmeye. Murad ederim ki o kapıya herkes ulaşır ve kendi yoğunluğunda kendini diller, kendi olur. Suri, e, Suriye kodları var bugün burada. Her biri kendi levhi kapılarında kendi kayıtlarıyla kendilerini kodlayarak kök siyahlığa ulaşmak üzere buradalar. Ölü planet diye bildikleri planetin hak sır olarak dilleşmesinde bulunmak istediler. Yine bugün burada idrak dediğimiz levhi kapılar var. Hepsinin üstünde biliş var. Ve yine bugün burada mutlak kurullarımızın kürsi kayıtları var. Masamız bugün çok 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 ama çok önemli bildiririm ki kanat kelam oldu, yoğun ışık oldu diyenlerle doldu. Dağlarım, ruhsuz bir çalışma değil burada olan. Ruhu olmayan burayı dinleyemez, anlayamaz. Ruhsuz olanlara biliş kodlamaları yaptık da ocak yıktılar. Artık kelam etmeleri için kendilerini kalemle dinlemelerini bekliyoruz. Ruhsuz olanların kural koyduğumuz an o kuralı çiğnedikleri görüldü. Bugün burada şu anda şu bilgiyi vereceğim diyerek kayda girmek isteyenler var. Daha da önemlisi rahmet olan ilmi kelamdan, kulluk kapısından ve ışıktan ayrı tutmak isteyenler var. Size şüphe duymayın dedim ama biliş haline varmayan herkes şüphe duyar. Bu kesindir. Şüphe duyan bilişe ulaşamayandır ki her biriniz ilim siyahlığında mutlak kurulları kodlayacak yüceliğe ulaşabilmek için önce ilim olmalı ve halik olup biliş olmalısınız.
Zirvelerin en üstü ilim zirvesidir. Oradaki leke hepimizin kelamındaki kalemsiz kayıttır. Biz onu sınırlı bir çalışmayla kontrol kurup kayıtsızlaştırdık. Ne yazık ki bu bilgi herkeste kodlu halde bulunduğundan birileri yine kendi yoğunluklarıyla bunu kodladılar ve kaydettiler. Bu nerede, nasıl, niye diye sormam.